29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. dönümü kutlamaları, Manisa'da 7'den 70'e binlerce kişinin katıldığı Fener Alayı büyük bir coşku ile kutlandı. Hakkı İplikçi Parkı önünde toplanan binlerce vatandaş, Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. kuruluş yıl dönümünü temsil eden 100 metrelik Türk bayrağının ardından yürüyüşe başladı. Katılımcıların ellerindeki Türk bayrakları ve meşaleler ile bando takımı ve mehter eşliğinde Cumhuriyet Meydanı'na kadar devam eden kortej, hep bir ağızdan söylenen marşlarla coşku dolu anlara sahne oldu. Cumhuriyet'in 100. yılı kutlama etkinlikleri kapsamında ünlü sanatçı Nil Karaibrahimgil, Manisalılarla buluştu. Birbirinden güzel şarkılarıyla Cumhuriyet'in 100. yıl coşkusunu taçlandıran Nil Karaibrahimgil, sevilen şarkılarını Manisalılar için söyledi. Burası İstanbul, Pırlanta, Hadi İnşallah, hakkında her şeyi duymak istiyorum isimli şarkılarını Manisalılarla birlikte seslendiren Nil Karaibrahimgil, Cumhuriyet'in 100. yıl coşkusunu taçlandırdı.
Eğer koynuna, dolanıverir boynuna. Buranın adı İstanbul, geceleri masal olur. Girmezsen eğer koynuna, dolanıverir boynuna. İstanbul, geceleri masal olur. Girmezsen eğer koynuna.